Peki onu gördüm. Ne? Bunu bakayım. Ya gördüm ya gördüm. Abi bence trollüyor. Bence var ya klik atmak için şey yapıyor. Olamaz abi. Birisi bu kadar şey olamaz. <clears throat> Naif olamaz. Öyle diyeyim. Çünkü yoksa dava yerim. Bu yani klik almak için bu tweet'i atmamış olma ihtimali inanmıyorum. Birisinin. Hani like veya hani böyle ilgi çekmek dışında bu tweet'i gerçekten inanarak birisinin attığını düşünemiyorum. Yani gerçekse ciddi söylüyorum harbiden yani şişen laptop pili gibi patlarım böyle bam diye infilak ederim burada. Çok çok kötü, çok kötü yani. Bu arada dün konuştuğumuz metrodaki God of War yeri şeyine isyan eden abimiz tekrar <laughs> tweet attı. Keşke atmasaydı. Ya R yapmaya denedi ama tam şey yani. How do you do fellow kids? Bu kadar chill olduğunu bilmiyordum. <laughs> O deniz sol gözü çok çok olunca için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi tweet. Level'ım yetmiyor. Yani adamın tweetini okumaya level'ım yetmedi öyle diyeyim. <laughs> Of. Çok iyi, çok iyi. Dur tweet'i göstereyim. Abimin de çok güzel tweet'i. Benim anlatmak istediğim ne sizin level'ınız ne de experience'ınız yeter. İmamoğlu'nun Yunan sever olduğunu düşündüğüm için gençlerin de fark etmesini istedim. Genç niye büyük bilmiyorum ama gençler ülkemizde 6 adet boss bölüm sonu canavarı vardır ve bunların altılı masaldakilerdir. İkimiz de bunların alayına tek atın. Yo yo yo. Abi cringe'den öleceğim şimdi. Dice Froze cringe direkt. Tak diye bayılacağım yemin ediyorum cringe'den. Böyle tık diye bayılacağım.
Of, çok kötü. Abi kötü oldum, Allah kahretsin. Neyse gidip biraz gideyim Kratos'la bir şeyler yapayım. <laughs> Adam adam keseyim, elim kolum titredi. Bu ne ya? Oh be, baş ağrı olmadan bu oyunu oynamak da ne güzelmiş ya. Oh. Of, kendime gel, keyfim yerine geldi lan o tweet'i okuyunca. Vallahi abi. <laughs> Of. Ne yapıyorduk lan biz? Twitter batacak. <laughs> Twitter demeseniz keşke. Arkadaşlar galiba Twitter'da şöyle bir şey var abi. Galiba Elon Musk uyuyunca verdiği bütün kararları geri alıyorlar. Elon Musk uyuyunca ne yaptınız lan deyip geri alıyor her şeyi. Öyle bir garip bir olay var. Öyle bir olay var çünkü şey yapılmış. İsmi nedir onun? Dün biliyorsunuz Twitter Blue artık herkese açılmıştı. İnsanlar 2 gün önce herkes tik alabiliyordu. Boku çıkmıştı. Şimdi de Twitter Blue'yu satın almayı kaldırmışlar. Tabii efendim. Aynen. Kimse de tahmin edemezdi böyle problemin olacağını. Yani kim edebilirdi ki, siz edebilir. Hayır edemezdiniz. Ben de edemezdim. Kimse tahmin edemezdi abi. Herkese tik vermenin problem yaratacağını kim tahmin edebilirdi? Beklenmedik bir gelişme. Tabii. Ben şok. Tabii. Vallahi ben şok. Üzerine biliyorsunuz %50'sini kovdu bütün Twitter'ın. Geriye kalan %40'ını 50'sini de zaten %40'ı %10'u daha çıkmıştı kendi. Geriye kalan %40'ını da şöyle bir taktikle kovacaklar. Şu taktikle kovacaklar abi adamlar. Onlar da hala mı gönderemedim? Var maili, ben direkt iade yapayım şu anda. Hangi mailini aldıysan Discord'dan yaz bana. Aynen, evden remote çalışamazsınız. Şirkete gelin yarın. Gelmezseniz kovuyorum demiş. Kov abi kov. Mastodon kurmaya. Mastodon güzel bir şey değil abi. Herhangi bir sosyal medyaya girmeyi birisine anlatmak zorunda kalıyorsan o sosyal medya bok gibidir. Bu kadar basit.
Yani millet götünü yırtmaması lazım bir şeye abone olmak için, üye olmak için. Hani ben böyle komünite nerede falan diye aramamam lazım. Yani anlıyorum mantalitesini. Millet yani bunu aramıyor. Millet beyni bırakmak istiyor. Yani Twitter zaten milletin beyni bıraktığı bir şey. O kadar büyük bir kitle gitmek istediğini düşünüyorum. Orada şu insan bisikletine haberi yok. Ha tabii canım. Twitter batarsa kendi kendine batar. Yani kendi kendine batardan kastım insanlar gidince değil. Yani Twitter'ın batması parasal olarak büyük ihtimalle olmayacak. Twitter'ın batması şu yüzden olacak. Yani her gördüğün 3 tweet'in 4'ü yalan olmaya başlayınca baymaya başlayacaksın Twitter'dan. Samson T çok iyi 20. ay için canım sizin de en iyi abonesin. Sam Ward çok iyi 7. ay için. Yani şöyle söyleyeyim. Son 3 gündür her birisi açıklama yaptığında gerçek bir açıklama mesela şey yaptı. Studio Ghibli açıklama yaptı LucasArts'la beraber. Yeni Star Wars animesi yapacaklarını açıkladılar 3 aşağı 5 yukarı. Millet hype'lanamadı çünkü gerçek mi onu anlamadılar. Gerçek bu arada. Hani evet millet siklemedi ama gerçek o. Bayağı bildiğin Stüdyo Ghibli LucasArts'la beraber bir proje yapıyor. Ne olduğunu söylemediler. Lucas'la yapıyorsa Star Wars %99. Ama yani evet, gerçek o. Ama yani hiç kimse anlamadı yani. Indiana Jones olmasın. O da olabilir gerçi. Doğru. Indiana Jones da olabilir. Ya Pokemon'da Ash, Göt Ash şampiyon olmuş. Sütçü kupasından sonra en son Orange League kupasını kazanmıştı. O da Sütçü kupasıydı bu arada. Bu sefer sonunda dünya şampiyonu olmayı becerebilmiş. Allah'ın belası şampiyon olduğu şeye bak. Takıma bak. Takıma bak. Wow ya Dedes. Ya tam bir ya bu herifte bir op takım vardı. Greninja'dan tut bilmem neye kadar bir op takım vardı. Geri zekalı kendi Pokemon'unun negatif olduğu Pokemon attı, tek yedi. Gitti tek yedi ya. Ya adam yok edecekti. 23 yani o sezon sattığından beri ben tiltim. O sezon bir sattı. Anlatamam size yani. O günden beri şeyim herife. Full tilt. Hemen abone olun.